Sayın Cumhurbaşkanım, Tansel Işık, ağaç baston yapımı ustası.
Söyleşiyi yapmaktan ve çağrılmaktan dolayı çok memnunum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Size bir aşk hikayesini anlatacağım ben. Bir baston hikayesi, ahşaba olan aşkın hikayesini anlatacağım ama bu tür bir programa ilk defa katılıyorum. Röportajlar filan, televizyonda filan defalarca çıktım ama biraz ayaklarım titriyor işin doğrusu. Ayrıca bu konuşmada heyecandan biraz yerel şiveye filan kaçarsam da e, <laughs> kusuruma bakmayın. Efendim, e, baston, devrek bastonu konumuz nedir, ne değildir? Evvela bastonu kısaca bir değinmek lazım. Bastoncu, baston Latince bir kelime. Ee, İnsanoğlu var olduğundan beri kullanılan bir ürün. Yaşlandığı müddetçe insanoğlu, sakatlandığı müddetçe böyle bir şeye ihtiyaç duymuş. Dünyanın her tarafında, her yerleşim yerinde baston yapılıyor. En eski mesleklerden bir tanesi. Biz de hasbelkader büyüklerimiz büyüklerimizden aldığımız öğretiyle bu mesleği devam ettiriyoruz. Bir fiil çalışan, Devrek'te bir fiil çalışan en eski baston ustası da benim. kırk yılı geçti benim bu işe başlamam. Ee, ve sonunda Türkiye'nin bir numaralısı Cumhurbaşkanımız tarafından böyle bir ödülle taltif edilmek e, son derece sevindirici benim açımdan. Efendim, baston nedir? Baston Latince bir kelime. Ee, Türkiye'de, Türkçe'de karşılığı dayanak. Bu zamanla daynak olmuş ve biraz kibarlaşmış, sonradan da değnek olmuş. Birçok yerde Türkiye'de sürekli baston yapılıyor. İstanbul'da, Beykoz'da, Bitlis, Ahlat'ta, Adilcevaz'da, işte Ordu'da, Konya'da. Bunlar sürekli ve profesyonel olarak yapan yerler. Bizde de şöyle bir söz var. Baston deyince devrek, devrek deyince baston akla gelir. iki yüz iki yüz elli yıllık mazisi olan bir iş Devrek'te bastonculuk. Önceleri bir dayanak olarak yapılırken e, sonradan üzerine çeşitli işlemeler, süslemeler yapılarak günümüzdeki formuna kavuşmuş. Hasbelkader ben de bunun bir yerinde bulunmaktan ve buna yeni modeller, motifler katmaktan son derece memnunum. Devreğimizi, Zonguldak'ımızı ve Türkiye'mizi baston sebebiyle tanıtmak bana nasip oldu. Çoban çentiği Ve budaklı dediğimiz ürünler. Yine Devrek'e has, işte o dört başlangıçtaki dört tanesinden bir tanesi çoban çentiği. Ee, çobanların ağaç üzerinde attığı bu çizikler yaklaşık üç yılda bu yaralarını kapatma amacıyla şişlikler oluşturur. Fakat hiçbir standartı yoktur. Bir tane olur. Çoğunlukla da bu günün de e, özelliği olarak bahsedeyim, turistik bir ürün olarak görülüyor. Ve bugün dünyanın her tarafına baston yapmaktayız. Çünkü iletişim ve nakliye kolaylaştı.